Yeşilin Kızı Anne on dokuzuncu Bölüm. Konser, Dönüm Noktası ve İtiraf. bir Şubat akşamı, "Marilla, bir dakikalığına Diana'yı görmeye gidebilir miyim?" diye odasından koşarak geldi Anne. "Karanlık çöktükten sonra ne yapmaya gideceksin bilmiyorum," diye kısa kesti Marilla. "Okuldan birlikte döndünüz. Sonra yarım saat daha karların içinde durup sohbet ettiniz. Diliniz hiç durmadı. O yüzden onu niye bir daha görmek istediğini anlamıyorum." "Ama o beni görmek istedi," diye yalvardı Anne. "Bana anlatacağı çok önemli bir şey varmış." "Nereden biliyorsun?" "Çünkü az evvel penceresinden bana sinyal verdi. Yazı tahtalarımız ve mumlarımızla birbirimize sinyal gönderiyoruz. Mumu pencere pervazına koyup önünde yazı tahtasını çevirerek ışığı yakıp söndürüyoruz. Çok fazla yakıp söndürmek önemli bir şey olduğu anlamına geliyor. Bu benim fikrimdi Marilla." "Eminim öyledir," dedi Marilla. "Bu sinyal saçmalığı yüzünden bir dahaki sefere perdeleri de tutuşturursunuz siz." "Hayır, çok dikkat ediyoruz Marilla. Hem çok da ilginç. Mesela iki kez yapmak orada mısın demek. Üç kez yapmak evet, dört kez yapmak hayır anlamına geliyor. Beş kez yapmak da çabuk gel çünkü sana anlatacağım çok önemli bir şey var demek oluyor. Diana az evvel beş kez sinyal verdi ve ben anlatacaklarını duymaya can atıyorum." "Daha fazla can atmana gerek yok," dedi Marilla dalga geçerek. "Gidebilirsin. Ama on dakika içinde burada olman gerektiğini sakın unutma." Anne bunu unutmadı ve tam vaktinde geri döndü. Ama hiçbir ölümlünün Diana'nın önemli mesajını on dakikada dinlemek için nasıl bir çaba harcadığını anlaması mümkün değildi. Fakat en azından vaktini doğru kullanmıştı. "Ah Marilla, ne düşünüyorsun? Biliyorsun yarın Diana'nın doğum günü. Annesi okuldan sonra onları gidip gece orada kalabileceğimi söylemiş. Newbridge'den kuzenleri de kocaman bir atlı kızakla gelecek ve yarın geceki Münazara Kulübü konserine gidecekler. Eğer izin verirsen Diana ile beni de götürecekler. İzin verirsin değil mi Marilla? Ah, çok heyecanlıyım." "O halde sakinleş çünkü gitmiyorsun. Evde kendi yatağında uyuman çok daha iyi olur. Konsere gelince tam bir saçmalık ve küçük kızların böyle yerlere gitmelerine izin verilmemesi en doğrusu." "Münazara kulübünün oldukça saygın bir organizasyon olduğundan eminim," diye yalvardı Anne. "Öyle olmadığını söylemiyorum ama konsere gidip geceyi dışarılarda geçirmeye başlamayacaksın. Bunlar çocuklara uygun şeyler değil. Bayan Barry'nin Diana'ya izin vermesine de çok şaşırdım doğrusu." "Ama bu çok özel bir durum," dedi gözyaşları neredeyse boşalmak üzere olan Anne. "Diana'nın doğum günü senede sadece bir kere oluyor. Doğum günleri sıradan günlere benzemez Marilla. Mesela Prissy Andrews yat borusu bu gece çalmamalıyı ezberden okuyacak. Bu ahlaki değeri çok yüksek olan bir eserdir Marilla ve eminim onu dinlemek bana çok fayda sağlar. Hem koro en az ilahiler kadar güzel dört şarkı söyleyecek. Ah Marilla, hem rahip de katılacak. Evet, kendisi bir konuşma yapacak. Vaaz gibi bir şey olacak yani. Lütfen gidemez miyim Marilla?"
Söylediğimi duydun, öyle değil mi Anne? Şimdi hemen botlarını çıkar ve yatağına git. Saat sekizi geçti. Bir şey daha var Marilla, dedi son kalan nefesini de tüketen Anne. Bayan Barry, Diana'ya ikimizin boş yatak odasında uyuyabileceğimizi söylemiş. Boş yatak odasında ağırlanacak olan küçük Anne'in ne kadar gururlanacağını bir düşünsene. Bence boşuna gururlanma, yatağa git Anne. Bu konuda tek kelime daha duymak istemiyorum. Anne gözlerinde yaşlarla yukarı çıkarken bu konuşma sırasında bir kenarda uyumakta olan Matthew gözlerini açtı. Marilla, bence Anne'in gitmesine izin vermelisin dedi. Hayır dedi Marilla. Hem bu çocuğu yetiştiren hangimiz, sen mi ben mi? Sen diye itiraf etti Matthew. O zaman işime karışma. Hayır, işine karışmıyorum. İnsanın kendi fikrini beyan etmesi işe karışmak demek değildir. Ve bence Anne'in gitmesine izin vermen gerekir. Sana kalsa benim Anne'in Ay'a bile gitmesine izin vermem gerekir, oldu Marilla'nın öfkeli cevabı. Hepsi bu kadar olsaydı gece Diana'da kalmasına izin verirdim. Ama o konser planını hiç onaylamıyorum. Oraya gidip soğuktan hasta olacak. Bu da yetmezmiş gibi kafası bir sürü saçmalıkla dolacak. O kadar heyecanlanır ki bir hafta yatıştıramayız. Ben o çocuğun durumunu ve onun için neyin daha iyi olduğunu senden iyi bilirim Matthew. Bence Anne'in gitmesine izin vermelisin diye sertçe tekrar etti Matthew. Tartışmak Matthew'un en iyi yaptığı şey değildi ama fikrine sıkı sıkıya bağlı olmak öyleydi. Marilla çaresizlik içinde derin bir nefes aldı ve sessizliğe gömüldü. Ertesi sabah Anne kahvaltı tabaklarını yıkarken ahıra giden Matthew durup Marilla'ya "Bence Anne'in gitmesine izin vermelisin Marilla" dedi. Marilla bir an için bağıracakmış gibi göründü ama sonra kaçınılmaz olanı kabul edip "Başka türlüsü seni mutlu etmeyeceğine göre gitsin bari" dedi. Anne elinde ıslak bezle dışarı fırladı. "Ah Marilla, lütfen o kutsal sözleri bir daha söyle." Bence bir defa söylemek yeterli olur. Bu Matthew'un işi. Ben sorumluluk almıyorum. Eğer yabancı bir yatakta yatarken ya da gecenin bir yarısı o sıcak o, o konser salonundan buz gibi havaya çıkarken bronşit olursam beni değil Matthew'u suçlarsın. Anne Shirley, yerlere pis suları damlatıyorsun. Hiç böyle dikkatsiz bir çocuk görmedim doğrusu. Ah, baş belası olduğumu biliyorum Marilla, dedi Anne çekinerek. Bir sürü hata yapıyorum ama yapmadığım onca hatayı da bir düşün. Okula gitmeden evvel sabunla yerleri ovarım. Ah Marilla, yüreğim o konsere gitmeye o kadar hazırdı ki. Hayatımda hiç konsere gitmedim ve okulda diğer kızlar bundan bahsedince kendimi çok dışlanmış hissettim. Sen benim neler hissettiğimi anlamadın ama görüyorsun işte Matthew anladı. Matthew beni anlıyor ve anlaşılır olmak çok güzel bir şey Marilla.
Anne o sabah okuldaki derslerini yapacağı için çok heyecanlıydı. Gilbert Blythe onu bir dil bilgisi dersinde geçmiş ve aritmetikte de tozu dumana katmıştı. Aslında konser ve boş yatak odası heyecanı olmasa Anne kendisini çok aşağılanmış hissederdi. Bay Phillips gibi sert bir öğretmeni kızdırmayı bile göze alarak Diana ile bütün gün hiç durmadan bu konu hakkında konuştular. Anne eğer konsere gitmese doğmamış olmayı isteyecek kadar çok kötü hissedecekti. Çünkü o gün okulda konuşulan tek konu buydu. Avonlea Münazara Kulübü bütün kış boyunca iki haftada bir küçük bazı konserler vermişti. Ama bu seferki çok büyük olacaktı. Biletler kişi başına on sentti ve toplanan para kütüphaneye bağışlanacaktı. Avonlea'nin gençleri haftalardır bu konser için hazırlanıyor, öğrenciler de gösteride görev alacak ağabey ve ablalarının yapacaklarını heyecanla bekliyordu. Okulda dokuz yaşından büyük herkesin bu konsere gitmesi bekleniyordu. Babası Marilla ile küçük kızların geceleri konsere gitmesinin hiç de doğru olmadığı fikrini paylaşan Carrie Sloane hariç, Carrie Sloane öğleden sonraki dil bilgisi dersinde sürekli ağlamış ve hayatının yaşamaya değer olmadığını söylemişti. Anne için asıl heyecan okulun bitmesiyle birlikte başladı ve hızla artarak konser saatine kadar devam etti. Mükemmel şık bir çayın ardından Diana'nın üst kattaki minik odasında keyifle hazırlandılar. Diana annesinin saçlarının önünü yeni bir kabartma tarzıyla bir güzel yaptı. Anne de Diana'nın fiyonklarını özel bir örgüyle hazırladı. Saçlarının arkasını da en az yarım düzine farklı şekle soktular ve en sonunda hazırlandılar. Anne'in yanakları kıpkırmızıydı. Gözleri heyecandan parlıyordu. Doğru, Anne kendisinin düz siyah elbisesi ve Marilla'nın diktiği sık kollu gri kabanıyla Diana'nın yanında biraz rüküş hissetmişti. Zira arkadaşının üzerinde şık, kürkten bir şapka ve minik bir ceket vardı. Fakat hayal gücü aklına tam zamanında geldi ve onu kur- kullanabileceğini düşündü. Sonra Newbridge'den Murray'lar, yani Diana'nın kuzenleri geldi. Hepsi kocaman atlı kızağa doluşmuş, üzerine kürkler giymişti. Anne de konser binasına gitmek üzere kızağa bindi ve atların altında kıtır kıtır ezilen saten gibi yumuşacık yollardan geçti. Gün batımı muhteşemdi. Karlı tepelerle Saint Lawrence körfezinin koyu mavi suları şarap ve alevlerle karışmış büyük bir kase dolusu inci ve safir taşlarına benziyordu. Uzaklardan gelen kahkaha sesleriyle kızağın çan sesleri her köşeden çıkıveren orman cücelerinin neşesini andırıyordu. Diana'nın kürkünün altındaki eldivenli elini sıkan Anne, "Ah Diana," dedi, "çok güzel bir rüyada gibi değil miyiz? Ben her zamanki gibi mi görünüyorum? Zira kendimi o kadar farklı hissediyorum ki bunun görüntüme yansıdığını düşünüyorum." "Çok güzel görünüyorsun," dedi az evvel kuzenlerinden birinden bir iltifat aldığı için kendisi de iltifat etmek isteyen Diana. "Cildinin rengi çok güzel."
O geceki program izleyiciler arasında en azından bir kişinin içini birkaç kez defa ürpertti. Anne Diana'ya her ürpertinin diğerinden daha heyecan dolu olduğunu söyledi. Priscilla Andrews üzerinde yeni pembe ipekten elbisesi, yumuşacık boynundaki incileri ve saçlarında öğretmeninin onun için kasabadan getirttiği söyledi, söylentilerinin dolaştığı gerçek karanfillerle sahneye çıkıp o daracık merdivenlere tek bir gün ışığı bile görmeden zifiri karanlıkta tırmandı. Derken Anne'in tüyleri heyecandan ürperdi. Koro, nazik papatyalardan çok uzaklarda şarkısını söylerken ise Anne tavana sanki meleklerle doluymuş gibi hayranlık içinde baktı. Sam Sloan, dişi kuşun gevezeliği performansını sergilerken yanında oturanlarla birlikte Anne de çok güldü. Sonra Bay Phillips, Sezar'ın cesedi başındaki Mark Antony'nin tutkununu yürekleri delen bir ses tonuyla okurken adam her cümlenin sonuna Price Andrews'a bakıyordu. Anne eğer Romalı bir vatandaş o kendisine yolu açsa ayağa kalkıp alkışlamak istermiş gibi bir duyguyla adamı dinledi. Programdaki sadece tek bir konu ilgisini çekmedi. Gilbert Blythe, Binin M. Ryan şiirini okurken Anne de Rhoda Murray'ın kütüphaneden aldığı kitabı açıp çocuk şiirini bitirene dek okudu. Ve Diana'nın elleri çocuğu alkışlamaktan koparken Anne hiç kıpırdamadan kaskatı oturup alkışların bitmesini bekledi. Eve vardıklarında saat on birdi. Çok yorulmuşlar ama eve gelene dek büyük bir keyifle konserin güzelliğini konuşup durmuşlardı. Herkes uyuyordu. Ev karanlık ve sessizdi. Anne ile Diana parmak uçlarına basıp salona, oradan da boş yatak odasına açılan uzun ve dar başka bir odaya geçti. Yatak odası şöminede amber rengini almış alevlerden çıkan ısıyla aydınlık ve sıcacıktı. "Haydi üzerimizi burada değiştirelim," dedi Diana. "O da çok sıcak ve çok güzel." "Çok harika vakit geçirmedik mi?" diye iç çekti Anne neşeyle. "Sahneye çıkmak çok güzel bir duygu olmalı. Bir gün bizden bir sahneye çıkmamızı isterler mi sence Diana?" "Evet, tabii ki bir gün isteyeceklerdir. Hep büyük öğrencileri sahneye alıyorlar. Gilbert Blythe de çok sık çıkıyor ve kendisi bizden sadece iki yaş büyük. Ah Anne, nasıl onu dinlemiyormuş gibi yapabildin? Biri daha var ama kız kardeşim gibi değil. Dizesini okurken sana baktı." "Diana," dedi Anne, "sen benim en yakın dostumsun. Ama senin bile adımı o şahısla yan yana anmana izin veremem. Yatmaya hazır mısın? Hadi yarışalım. Bakalım yatağa ilk kim girecek?" Bu teklif Diana'ya cazip geldi. İki beyaz gecelikli minik figür uzun odanın diğer ucuna doğru koşup aynı anda yatağa fırladı. Sonra altlarında bir şey hareket etti ve sonra bağırmaya başladı biri boğuk bir sesle. "Aman tanrım!" diye haykırdı. Anne ile Diana o yataktan inip o odadan nasıl çıktıklarını kendileri bile anlamadı. Tek bildikleri korku içinde ama parmak uçlarında hızla kaçıp üst katın merdivenlerine yöneldikleriydi.
Çenesi korkudan ve soğuktan titreyen Anne, "Ah neydi, kimdi o öyle?" "Josephine teyze," dedi Diana kahkaha atarak. "Ah Anne, o Josephine teyzeydi. Oraya nasıl geldiyse artık. Bize çok kızacak. Bu korkunçtu. Fakat bundan daha komik bir şey görmüş müydün Anne?" "Josephine teyze de kim?" "Babamın teyzesi. Kendisi Charlottetown'da yaşıyor. Çok yaşlı, yetmişli yaşlarında. Onun bir zamanlar küçük bir kız olduğuna inanamıyorum. Gelmesini bekliyorduk ama bu kadar erken geleceğini hiç tahmin etmemiştik. Çok sert ve tutucu biridir ve bu konuda fena halde azar işiteceğimizden eminim. Neyse, Minnie May'in yanında uyumamız gerekecek. Nasıl tekmeler bir bilsen." Ertesi sabah Bayan Josephine Barry kahvaltıya gelmedi. Bayan Barry iki minik kıza nazikçe gülümsedi. "Dün gece güzel vakit geçirdiniz mi? Siz gelene dek beklemek ve Josephine teyzenin geldiğini size haber verip üst katta uyumanız gerektiğini söylemek istedim ama o kadar yorulmuşum ki uyuyakalmışım. Umarım teyzeni rahatsız etmemişsinizdir Diana." Diana hiç cevap vermedi ama Anne ile birbirlerine muzipçe bakıp suçlu suçlu gülümsediler. Kahvaltıdan sonra Anne telaşla eve gittiği için öğleden sonra Marilla onu Bayan Lane'de bir şey götürmesi için gönderene dek Barry'lerin evinde yaşanan rahatsızlıktan haberi bile olmadı. "Demek dün gece zavallı Bayan Barry'nin korkudan ödünü koparttınız," dedi Bayan Lynde sertçe. Fakat kadının gözleri parlıyordu. "Bayan Barry az evvel Carmody'ye giderken bana uğradı. Çok endişelenmiş. İhtiyar Bayan Barry bu sabah çok öfkeli uyanmış ve Josephine Barry'nin öfkesi çok fenadır. Sana söyleyeyim, Diana ile hiç konuşmamış." "Diana'nın suçu değildi," dedi Anne. "Benim suçumdu. Yatağa kadar yarışalım diye ben söyledim." "Biliyordum," dedi Bayan Lynde doğru tahminde bulunduğu için sevinerek. "O fikrin senin başının altından çıktığını biliyordum. Fakat epey soruna yol açmış işte. İhtiyar Bayan Barry bir aylığına gelmiş ama dün geceki olaydan sonra bir gece bile daha kalamayacağını ve yarın derhal kasabaya geri döneceğini söylemiş. Eğer götürürlerse bugün gitmiş olmalı. Diana'nın müzik derslerinin parasını ödeyeceğine söz vermişti ama şimdi böylesine erkeksi bir kız için hiçbir şey yapmamaya karar vermiş. Barry'ler zor durumda kalmıştır şimdi. Bu sabah o evde çok keyifsiz anlar yaşandığına eminim. İhtiyar Bayan Barry çok zengin olduğundan onun el üstünde tutarlardı. Tabii ki Bayan Barry bana bunlardan hiç söz etmedi ama ben insan doğasından çok iyi anlarım." "Ne kadar talihsiz bir kızım ben," diye homurdandı Anne. "Hem kendi başıma hem de en iyi dostumun başını sürekli belaya sokuyorum. Üstelik de isteseler canımı bile vereceğim insanların. Neden böyle olduğunu bana açıklayabilir misin Bayan Lynde?" "Çünkü sen düşünmeden içgüdülerinle hareket ediyorsun çocuk. Ondan oluyor. Hiç durup düşünmüyorsun. Aklına ne gelirse anında yapıyor ya da söylüyorsun."
Ama bu en güzeli diye itiraz etti Anne. İnsanın aklına çok heyecanlı bir şey geliyorsa onu yapmak zorundadır. Durup düşünürsek her şey berbat olur. Size hiç olmadı mı Bayan Lynde? Hayır, Bayan Lynde'de hiç olmamıştı. Başını sertçe iki yana salladı. Birazcık düşünmeyi öğrenmen gerek Anne. Bunun için çok uygun bir atasözü bile var. Atlamadan önce önüne bak. Özellikle de yataklara. Bayan Lynde yaptığı bu basit şakaya çok güldü ama Anne sessizliğini korudu. Bu durumda hiç de gülecek bir şey görmüyordu. Çünkü ona göre bu hayli ciddi bir durumdu. Bayan Lynde'in evinden çıkıp doğruca orkide yamacının yolunu tuttu. Diana onu mutfak kapısında karşıladı. Josephine teyzen çok kızmış, öyle değil mi diye fısıldadı Anne. Evet dedi Diana kıkırdayarak. Oturma odasının kapalı duran kapısına baktı. Kadın öfkesinden deliye döndü Anne. Nasıl surat astı bilemezsin. Bana şimdiye dek gördüğü en yaramaz kız olduğumu ve annemle babamın beni bu şekilde yetiştirdikleri için utanç duymaları gerektiğini söyledi. Bizde daha fazla kalamayacakmış. Benim de çok umurumdaydı. Fakat annemle babam umursadı. Onlara neden benim suçum olduğunu söylemedin? Sanki ben olsam yapmazdım, öyle mi? Ben ispiyoncu değilim Anne Shirley ve bu konuda ben de senin gibi suçluyum diye surat astı Diana. O zaman ben kendim söylerim. Diana kıza dik dik baktı. Anne Shirley, sakın ha. Neden yapıyorsun bunu? Seni canlı canlı yer. Zaten korkuyorum. Beni daha da çok korkutma dedi Anne. Bir topun ağzına girmek bile beni bu kadar korkutmaz. Ama bunu yapmak zorundayım Diana. Olanlar benim hatamdı ve suçumu itiraf etmem gerek. Neyse ki epey prova yaptım. İyi o zaman, kendisi odada. İstersen git. Ben cesaret edemem. Hem bunu yapmanın işe yarayacağını hiç sanmıyorum. Anne büyük bir cesaretle aslanın kafesine daldı. Yani oturma odasına doğru gidip hafifçe kapıyı çaldı. Sert bir ses "Girin" diye bağırdı. İnce, sert ve kaskatı duran Bayan Josephine Prime ateşin başında ciddiyetle örgüsünü örüyor, altın çerçeveli gözlüklerinin arkasından insanın içini deler gibi bakıyordu. Tekerlekli sandalyesini çevirdi. Karşısında Diana'yı görmeyi bekliyordu. Ama onun yerine büyük bir korku ve çaresiz bir cesaretle karışık gözlerle kendisine bakan beyaz tenli bir kızla karşılaştı. Kadın doğrudan konuya girerek "Sen kimsin?" dedi. "Ben Green Gables'tan Anne" dedi ufak kız sesi titreyerek. Ellerini karakteristik bir jestle birleştirdi. "Eğer izin verirseniz size bir itirafta bulunmak için geldim."
Ne itirafı? Dün gece yatakta üzerinize atlamamız benim suçumdu. Bunu ben teklif ettim. Eminim Diana'nın aklına ben söylemesem böyle bir şey asla gelmezdi. Diana çok hanımefendi bir kızdır Bayan Barry. O yüzden onu suçlamamanız gerekiyor. Bu hiç adil değil. Suçlamamam gerekiyor öyle mi? Bence Diana da yatağa atlamakla o suçu seninle paylaşmış oldu. Böyle saygın bir evde hiç de hoş olmayan davranışlar bunlar. Ama biz sadece eğleniyorduk diye ısrar etti Anne. Artık özür dilediğimize göre bence bizi affetmelisiniz Bayan Barry. En azından Diana'yı affedip müzik derslerine devam etmesine izin verin. Diana müzik derslerine çok düşkündür Bayan Barry ve insanın çok istediği bir şeyi elde edememesinin ne demek olduğunu ben çok iyi bilirim. Eğer birine kızacaksanız bana kızın. Eskiden beri insanların bana kızmasına o kadar alışkınım ki bu durumu Diana'dan daha iyi kaldırabilirim. Kız konuşurken ihtiyar hanımefendinin gözlerindeki öfkenin çoğu silinmiş, bunun yerini muzip bir ilgi almıştı. Fakat yine de çok ciddi bir ses tonuyla, "Sadece eğleniyor olmanız bir bahane değil. Ben küçükken küçük kızlar hiç böyle eğlenmezdi. Uzun ve yorucu bir seyahatten sonra öyle gürültüyle uyandırılmanın ve iki küçük kızın üzerinde zıplamasının nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun." "Bilmiyorum ama hayal edebilirim," dedi Anne heyecanla. "Eminim çok rahatsız edicidir ama bir de bizim açımızdan bakın. Hayal gücünüz var mıdır Bayan Barry? Eğer varsa lütfen kendinizi bizim yerimize koyun. O yatakta biri olduğundan hiç haberimiz yoktu ve bizim ödümüzü koparttınız. Kendimizi çok kötü hissettik. Üstelik söz verilmiş olmasına rağmen o odada uyuyamadık. Eminim siz misafir odalarında uyumaya alışıksınızdır. Ama bir de hiç böyle bir onura sahip olmamış küçük bir yetim olduğunuzu hayal edin." İşte şimdi kadının gözlerindeki bütün öfke yok olmuştu. Hatta Bayan Barry gülüyordu. Mutfakta endişeyle bekleyen Diana kadının sesini duyunca rahat bir nefes aldı. "Korkarım hayal gücüm biraz paslanmış. Uzun süredir kullanılmıyor da," dedi kadın. "Sen de halden benim kadar iyi anlıyorsun. Her şey olaylara bakışımıza göre değişir. Gel otur şuraya da bana biraz kendinden söz et bakayım." "Çok üzgünüm ama yapamam," dedi Anne ciddiyetle. "Bunu çok isterdim aslında. Çünkü siz oldukça ilginç bir hanımefendiye benziyorsunuz. Ve her ne kadar öyleymiş gibi görünmeseniz de çok iyi bir ruhunuz olduğunu düşünüyorum. Fakat eve Bayan Marilla Cuthbert'in yanına dönmek zorundayım. Bayan Marilla Cuthbert beni düzgün bir şekilde yetiştirmek için evlatlık edinen çok iyi bir hanımefendidir. Benim için elinden geleni yapıyor ama işi çok zor. Yatağa zıpladığım için onu suçlamamalısınız. Ama gitmeden evvel bana Diana'yı affettiğinizi ve Avonlea'de istediğiniz kadar kalacağınızı söylemenizi çok arzu ederim. Eğer sık sık gelip benimle sohbet edersen belki de dediğini yaparım, dedi Bayan Barry.
O akşam Bayan Barry Diana'ya gümüş bir bilezik verdi ve evin diğer fertlerine bavulunu boşalttığını söyledi. Şu Anne denen kızla daha çok görüşmek için biraz daha kalmaya karar verdim dedi dürüstçe. Beni çok eğlendiriyor ve benim yaşıma gelmiş biri için eğlenmek çok da sık yapılan bir şey değil. Hikayeyi duyan Marilla'nın tek yorumu sana söylemiştim demek oldu. Tıpkı Matthew gibi konuşmuştu. Bayan Barry bir aydan fazla bir süre Diana'da kaldı. Anne onu çok eğlendirdiğinden kadın her zamankinden daha uyumlu bir misafir olmuştu. Anne ile ikisi çok sıkı dost olmuştu. Bayan Barry giderken şöyle söyledi. Anne kızım, kasabaya geldiğinde beni ziyaret etmeyi unutma. Seni en şık boş yatak odamda konuk edeceğim. Bayan Barry çok iyi bir ruha sahipmiş dedi Anne Marilla'ya. Ona bakınca insan böyle düşünmüyor ama öyleymiş işte. Tıpkı Matthew gibi. Onu da ilk bakışta biraz garip buluyor insan. Ama bir süre sonra asıl yüzünü görüyorsun. İyi ruhlu insanlar eskiden zannettiğim kadar az değilmiş. Dünyada bir sürü iyi insan olduğunu görmek muhteşem bir şey.